Kaçınılmaz olarak neden yükselecek? Buna yapay zeka ile cevaplar aramaya çalışacağız. Bugün sondan başlayarak baş tarafa gideceğim. Sonuç olarak burada gayrimenkul inşaat, altın madenciliği, geleneksel finans sistemi ve Bitcoin ile Lightning ile Bitcoin'in nasıl bir gelecekte etki yaratabilir? Bunları tablolarla karşılaştırmalı olarak bakmaya çalışacağız. Sonuç olarak baktığımızda çevresel etki bakımından ekonomik sürdürülebilirlik, merkezileşme durumu, yani merkezileşme yapısı bakımından ve gelecekte potansiyel olarak yükselme ya da yayılma anlamında baktığımızda tablo genel olarak böyle. Detaylı bir şekilde en başından sonuna doğru gelmeye çalışalım. Daha sağlıklı bir akıl yürütme yaparız. Peki, bakalım yapay zeka neler demiş. Bitcoin'in potansiyel büyük yükselme olasılıklarının nedenleri nelerdir? Yani bu Bitcoin neden potansiyel olarak çok büyük bir yükselme eğilimi taşıyor? Bunu anlamaya çalışalım. Bitcoin'in potansiyel olarak büyük bir yükseliş yaşama olasılığı birkaç temel nedene dayanmaktadır. Bu nedenler hem ekonomik teorilere hem de piyasadaki gözlemlere dayalıdır. Aşağıda bu olasılığı arttıran başlıca sebeplerin basit ve örneklerle açıklayarak sıralıyorum. 1. Sınırlı arz 21 milyon ile sınırlı. Açıklama: Bitcoin'in toplam arzı 21 milyonla sınırlıdır. Yani sonsuz sayıda üretilemez. Bu durum onu altın gibi kıt bir varlık yapar. Her videoda söylüyorum, altın bile ortalama olarak %1,5-2 arasında senede genişler. Ama Bitcoin'de maksimum sınır 21 milyondur. Örnek, bir ülkede sadece 100 tane değerli taş olduğunu hayal et. Bu taşlara olan talep artarsa fiyatları yükselir. Çünkü yeni taş üretilemez. Bitcoin de bu şekilde çalışır. Bu kıtlık nedeniyle zamanla talep arttıkça fiyatın da artması beklenir. 2. Talep artışı ve kurumsal ilgi. Açıklama: büyük şirketler, bankalar ve yatırım fonları artık Bitcoin'e yatırım yapmaya başladı. Bu kurumsal yatırımcılar büyük miktarda alım yaptığında potansiyel piyasada ciddi bir fiyat artışı yaşanabilir. Örnek BlackRock, Fidelity gibi dev yatırım şirketleri Bitcoin ETF'leri, borsa yatırım fonu başlattı. Bu sırada yatırımcıların da kolayca Bitcoin almasını sağladı. Aslında bu genişlemesi açısından olumlu bir şey. Kurumsal ilgi Bitcoin'e güveni arttırıyor ve daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlıyor. 3. Makroekonomik belirsizlik ve enflasyon korkusu. Açıklama: enflasyon arttığında insanlar paralarını değer kaybetmesinden korkar. Bu yüzden Bitcoin gibi sınırlı varlıklara yönelir. Örnek 2020-21 pandemi sonrası para basımı arttı ve insanlar param eriyor diyerek Bitcoin'e yatırım yaptı. Bitcoin bazıları tarafından dijital altın olarak görülüyor ve bu durum kriz dönemlerinde değer kazanmasına neden oluyor. Halving, yarılanma etkisi. Açıklama: her 4 yılda bir Bitcoin üretimi ödül yarıya düşer.
Bu da arzın yavaşlamasına neden olur. Tarihsel olarak bu olaydan sonra fiyat artışı görülmüştür. Her seferinde yukarıya doğru arttığını görebiliyoruz. 2020'deki halving'den sonra Bitcoin 10.000 dolarlardan 60.000 dolarlara çıktı. Son halving 2024'te oldu. Bu nedenle 2025'e kadar yeni bir yükseliş beklentisi olabilir. Gelişen küresel kabul ve kullanım alanı açıklama: Bitcoin artık sadece bir yatırım aracı değil, bazı ülkelerde ödeme aracı olarak kullanılıyor. Örneğin Latin Amerika ülkelerinde, bazı Afrika ülkelerinde değişim aracı olarak, ödeme aracı olarak kullanıldığını görüyoruz. Örnek El Salvador Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul etti. Bazı ülkeler Bitcoin ile ödeme alıyor. Tesla, Shopify ve benzeri. Bu bilgileri güncellemek lazım. Tesla bir ara kabul etti, sonra kapattı. Shopify'ın güncel sistemine bakmadım ama çeşitli sitelerde Bitcoin ile hani maaş alma gibi taleplerin bile olduğunu görebiliyoruz artık. Buradaki ilgiye bakmak gerekiyor. Zamanla artan bir ilgide eğilim var. Kullanım alanı arttıkça Bitcoin değeri artabilir. Güvensizlikten kaçış, bankalara ve devletlere duyulan güven azalıyor. Açıklama: bazı insanlar hükümetlerin parayı kötü yönettiğini düşünüyor ve merkeziyetsiz, sansürlenemez bir sistem olan Bitcoin'e yöneliyor. Örnek, ekonomik kriz yaşayan ülkelerde Venezuela, Arjantin ismi tanıdık Türkiye, insanlar paralarının değerini korumak için Bitcoin kullanıyor. Bu durum Bitcoin'e olan talebi küresel ölçekte arttırabilir. Sonuç, Bitcoin büyük bir yükselme potansiyeli şunlara dayanıyor. Kıt ve sınırlı bir arzı olması, kurumsal yatırımcıların ilgisi, enflasyon ve ekonomik krizlere karşı bir koruma aracı olması, halving sonrası arzın azalması, küresel kabulün artması. Şimdi böyle dediğimiz zaman bu kitabi bir bilgi ama bunu daha da somutlaştırmak lazım. Özellikle benim gibi hani görselle ve bu alana biraz daha dışarıdan bakıp daha sonra giren insanlar için nasıl bir değer artışı olabilir? Şu örnek üzerinden bakabiliriz. Gayrimenkul, hisse, altın yatırımlarının küçük bir kısmının bile Bitcoin'e aktarılması potansiyelinde vardır yoktur. Ne gibi bir artış olabilir? Yapay zekaya bunu sorduğumuzda bakalım neler söyleyecek. Geleneksel yatırımın araçlarından sadece küçük bir payın bile Bitcoin'e kayması fiyat üzerinde çok büyük bir etki yaratabilir. Bunun nedenleri Bitcoin'in likiditesinin, arzının sınırlı olmasıdır. Aşağıda bu olasılığı basit şekilde açıklıyorum ve rakamlarla örneklendiriyorum. 1. Küresel varlık dağılımı, yaklaşık rakamlar. Buradaki rakamlar güncel değil. Bunları güncel verilerle tekrar okumak gerekiyor. Gayrimenkul 35 350 trilyon, hisse senetleri 110 trilyon, altın 14 trilyon. Mesela güncel rakamlarla bugün 22 trilyon civarında, Bitcoin ise yaklaşık 2 trilyon civarında.
Peki küçük yüzdeler, büyük etkiler. Bitcoin sadece %1'lik aktarım olursa gayrimenkulün %1'i 3,5 trilyon, hisselerin %1'i 1,1 trilyon, altının %1'i 140 milyar. Toplamda yaklaşık 4,7 trilyon Bitcoin'e <coughs> akabilir. Bu toplamda %1'lik oran. Bitcoin mevcut piyasa değeri 1,3 trilyon dedim. Şu anda yaklaşık %2'ye yakın. İkiler arasında gidip geliyor. Yani bu fon akışı fiyatı birkaç katına çıkarabilir. Basit bir hesaplama. Bitcoin toplam arzı 21 milyon, dolaşımdaki miktar yaklaşık 19 milyon. Diyelim ki 4,7 trilyon dolar Bitcoin aktı. Bu durumda <coughs> 247 bin dolar olması hesaplanıyor. Bugün 60 bin dolar, bugün ise yaklaşık 100 dolarlarda gezdiğini biliyoruz. Bir Bitcoin'in teorik olarak 250 bin dolarlara çıkması mümkündür. Yalnızca %1'lik sermaye ile %1'lik. Eğer %5 aktarılırsa fiyat potansiyeli 1 milyon dolara yaklaşabilir. Bazı analizler bunu öne sürüyor. Bunu zaten dillendiriyorlar. Yani bunun altında yatan ne diyelim sütunları anlamak gerekiyor. Bu neden gerçekçi bir senaryo? Kurumlar, kurumsal yatırımcılar çeşitlendirme arıyor. Portföylerinde %1 ile %5 Bitcoin tutmak artık bazı hedge fonları ve kurumlar için standart oluyor. Az önce %1 üzerinden hesapladık. Bir de şunu da hayal etmek lazım. Bu işlerin gerçekten işe yaradığını somut olarak gözlemleyen insanlar bunun etkisini daha iyi anladıktan sonra daha dört elle sarılıyor. Ayrıca dijital teknolojilerin gelişmesiyle teknoloji de Bitcoin ağının ve yaygınlaşmasının lehine gelişen bir durumda. Somut örnek vereyim. Örneğin 2020 yılında buraya giriş yapan birisi bir ödül yarılanmasını gördükten sonra ve bu yayılıma şahit olduktan sonra, kullanarak şahit olduktan sonra bunun nasıl bir değer olduğunu daha iyi anladığında yüzde örneğin 5 ile değil de %20'ye kadar buraya yatırım yapma ya da kullanma olasılığını her geçen gün arttırıyor. Bu oran iyimser rakam olarak paylaşıyorum. Devam edelim. ETF'ler Bitcoin'e kolay erişimi sağladı. ABD'de ve diğer ülkelerde Bitcoin ETF'leri onaylandı. Bu emeklilik fonları gibi dev sermayelerin girişini kolaylaştırıyor. Altına alternatif olarak görülüyor. Bitcoin genç yatırımcılar arasında dijital altın olarak görülüyor. Altının %5'lik bir kısmı bile Bitcoin'e kayarsa fiyatını çok ciddi şekilde yükseltebilir. Buraları geçiyorum. Sizler videoyu durdurup gerekli kaynaklara bakabilirsiniz. Gelelim şimdi de daha somut örneklere. Gayrimenkul, inşaat, altın madenciliği, geleneksel finans sistemi ve Bitcoin ve Lightning teknolojisinin sürdürülebilirlik açısından gelecekte tercih edilme potansiyelini ve karşılaştırılmasını açıklar mısınız?
Gelecekte sürdürülebilirlik açısından hangi sistemlerin daha avantajlı olacağını anlamak için hem çevresel, ekolojik hem de ekonomik sürdürülebilirliği göz önünde bulundurmalıyız. Aşağıda şu alanları karşılaştıracağım. 1. Gayrimenkul ve inşaat sektörü, Türkiye'de en sevilen yatırım araçlarından. 2. Altın madenciliği, yine altın. 3. Geleneksel finans sistemi, bu kullandığımız bankalar, SWIFT, ödeme araçları gibi sistemler ve Bitcoin ve Lightning sistemi. Her biri için çevresel etkiler hem de ekonomik, teknolojik sürdürülebilirlik açıklanacak. En sonunda özet bir karşılaştırma tablosu yer alıyor. 1. Gayrimenkul ve inşaat sektörü. Ekonomik avantajlar, fiziksel altyapı sağlar, konut, iş yeri, sosyal yaşam. Yani yaşamak için, hayatımızı barınma ihtiyacını karşılamak için iyi bir çözüm. Sorunlar, çevresel zararları çok büyük. Çimento üretimi, yapı malzemeleri, küresel karbon salınımını %8'e 10'una kadar oluşturur. Doğal kaynaklar, su, toprak, enerji tüketimi çok yüksektir. Şehirleşme ve plansız yapılaşma ekosistemi bozar. Hele bizim gibi ülkelerde ne yazık ki duyuyoruz, 20, 30, 50 daireleri yatırım amaçlı olarak alanlar olduğunu düşünüyoruz. Hani sürdürülebilirlik perspektifinden de bunlar ne kadar doğru, bunları artık küresel ısınmanın olduğu etkilerinin hızla arttığı bir dönemde daha dikkatli bir şekilde düşünmeliyiz. Sorunlar dedik. Evet, plansız yapılaşma sürdürülebilirlik açısından kentsel dönüşüm ve yeşil bina çözümleriyle iyileşebilir ama genel olarak sürdürülebilirliği sınırlıdır. 2. Altın madenciliği, ekonomik avantajlar, binlerce yıllık güvenli değer saklama aracı. Bugün birisine sorduğunuzda en başta altını söylüyor. Çünkü geçmişten öğretilen şeyler bu. Ama Bitcoin üzerinde konuşalım. İnsanlık tarihi olarak daha önce böyle bir kesin sınırlı, mutlak sınırlı olarak bir teknolojiyle karşılaşmış değiliz çözümle. Çok yeni bir şey. O yüzden de anlamakta genel olarak zorlanıyoruz. Fiziksel elle tutulabilir olması bazı kişiler için güven verir. Sorunları çok yüksek çevresel zararları vardır. 1 gram altın üretmek için yaklaşık 200 ton toprak kazılır. Şimdi burada ChatGPT genel rakamlar veriyor. Bunlara detaylı olarak bakılabilir ama ben kendi araştırmalarım sonucunda ister istemez doğayı tahrip edip büyük miktarlarda zarar verdiğini görüyoruz. Siyanür, civa, arsenik gibi kimyasallar ve su kaynaklarını kirletir, ormanları yok etme ve yerli topluluklara zarar verir. İşte Türkiye'deki en büyük örneği Kaz Dağları'nın üstü altından daha değerlidir tartışmaları. Sürdürülebilirlik açısından fiziksel olarak tüketilebilir ve doğaya kalıcı fiziksel olarak tükenebilir ve doğaya kalıcı zarar verir. Gelecekte sınırlı sürdürülebilirliğe sahiptir. 3. Geleneksel finans sistemi, bankalar, SWIFT, Visa ve benzeri ödeme araçları. Yani genel olarak bu sistemin bütününü düşünmek gerekiyor. Ekonomik avantajlar küresel sistemlerle entegredir. Kredi, sigorta, mevduat gibi birçok hizmet sunar. Sorunlar yüksek enerji tüketimi ve devasa altyapı gideri vardır. Ben de mesela bireysel yaşamda tartışmalarımda Bitcoin'in çok yüksek enerji mal ettiği ilk gelen argümanlardan. Fakat Bitcoin'in bir ağ olduğu unutulup eğer ağları bu ödeme sistemlerini karşılaştıracaksak geleneksel finans sistemiyle karşılaştırıldığında çok küçük oranlarda kaldığı ortada. Sorunlar yüksek enerji tüketimi ve devasa altyapı giderleri, ATM'ler, banka binaları, personel, yazılım sunucuları gibi gibi. Sadece Swift ağı bile milyonlarca dolar işlem maliyeti üretir. Merkezi yapı, sansür, yolsuzluk, şeffaflık eksikliği vardır. Bununla ilgili bir sürü sorunlar çıkıyor. Finansal hizmete ulaşamayan 1.4 milyar insan var. Özellikle Afrika, Güney Asya. Hatta bu geleneksel finans sistemi olmayan yerler var. Bu olan haliyle bile yüksek maliyetli. Sürdürülebilirlik açısından kısmen sürdürülebilir ama merkezileşmiş yapısı ve büyük enerji israf yükü gelecekte problem olabilir. Aslında şöyle duru bir kafayla baktığımız zaman problem ama ekonomik, politik sebeplerle bu sistem hala devam ediyor. 4. Bitcoin ve Lightning Network ekonomik ve teknolojik avantajları merkeziyetsiz ve sansüre dayanıklı, 7/24 çalışır, sınırsız transfer yapılabilir. Lightning Network sayesinde ya da Türkçesiyle katman 2 çözümleri sayesinde çok düşük ücretli işlem yapılabilir. Özellikle küçük ödemeler. Eleştirilen yönü Bitcoin madenciliği enerji tüketir. Ama bu konuya detaylı açıklayalım. Enerji ve sürdürülebilirlik açısından Bitcoin gerçekler madencilik küresel elektrik tüketiminin yaklaşık %0.1 ile %0.2. Ancak yenilenebilir enerji oranı %60'a yaklaştı. Güneş, rüzgar, hidro vesaire. Birçok veri merkezi artık atık ısıyı geri dönüştürerek sera tarımı ısıtma sistemleri için kullanıyor. Şimdi burada baktığımız zaman birçok kaynakta araştırdığımda sürdürülebilir enerjide %50'den fazla bir rakam çıkıyor ve her geçen günde bu yeşil enerjiye doğru evrildiğini görebiliyoruz. Bitcoin madenciliğinde. Lightning ağı ya da network ana zincire göre çok daha fazla enerji harcar. Bitcoin işlemi zincir dışında çözerek anlık ve düşük maliyetli hale getirir. Burada da yeşile doğru, sürdürülebilirliğe doğru büyük adımlar atılıyor. Dediğimiz gibi bu teknolojiler yeni, yani yeni derken gerçekten 5-10 yıllık teknolojiler ve hızlı bir şekilde Olumlu olarak çözümler üretiliyor. Sürdürülebilirlik açısından uzun vadede en sürdürülebilir finansal sistem adaylarından biridir. Doğrudan çevreye zarar vermez, hatta fazla enerjiyi kullanarak verim sağlar. Mesela bu çok doğru bir nokta. Fazla elektrikle Bitcoin madenciliği yapılan yerler de var. Bu bakımdan düşünüldüğünde fazla olan enerjiyi de olumlu bir girdi olarak sisteme sokuyor. Örneğin jeotermal atık enerjiyle madencilik yapan tesisler var. Son olarak karşılaştırma tablosuna videonun başına geri dönersek, gayrimenkul inşaat, çevresel etkisi çok yüksek, ekonomik sürdürülebilirlik, orta vadeli merkezileşme durumu yüksek, yani merkezi bir yapıya doğru evrildiğini görebiliyoruz. Hatta bazı yerlerde evrilmiş durumda. Gelecek potansiyeli orta düşük diyelim. Yapay zekanın cevabına göre. Altın madenciliği çevresel etkileri ne yazık ki çok yüksek. Ekonomik sürdürülebilirlik orta vadede, merkezileşme durumu yüksek. Yani bugün baktığınız zaman bile hani şöyle düşünün. Sizin tonlarca altınınız olduğunda bunu kontrol etmek için bir yerlere veriyorsunuz. Buna hani bankalara diyelim ya da koruma şirketlerine, ama buna ulaşılabilirlik, siz istediğiniz zaman erişme, gönderme gibi şeyleri düşündüğümüzde bireysel yatırımcı olarak problem olabiliyor. Devletler bazında düşündüğümüzde birileri birilerinin parasını ya da altınını sahip çıkıyor ama bunu politika araçlar olarak kullanılabiliyor. Politika araç olarak kullanılması demek aslında bir nevi merkezleştiğine, merkezileşmeye doğru gittiğine işaret. Gelecek potansiyeli düşük vermiş. Orta düşük demek belki daha doğru olabilir. Geleneksel finans sistemi, tüm bu ağlar, o söyleyemediğim Swift sistemleri, çevresel etki orta, büyük bir miktarda enerji tüketimi var. Hala da ulaşılamayan 2025'te olmamıza rağmen burada da belirttiği gibi bazı Afrika ülkelerinde bu sistemler yok bile. Ekonomik sürdürülebilirlik orta yüksek olarak vermiş. Merkezileşme durumu çok merkezi yapılarda zaten fiyat sistemlerini bu yüzden eleştiriliyor. Gelecek potansiyeli orta. Lightning ile Bitcoin sistemi ya da Bitcoin bir katmanın üzerine alternatif çözümler. Ben burada Lightning olarak paylaştım. Çevresel etkisi düşük. Hala yok değil ama örüntüye baktığımız zaman yeşil enerjiye doğru evrildiğini görüyoruz. Ekonomik sürdürülebilirlik yüksek. Gerçekten de bu Lightning katman 2 çözümleriyle birlikte her geçen gün kullanımı dünya genelinde artıyor. Merkezileşme durumu <coughs> merkeziyetsiz bir yapısı var. Gelecek potansiyeli çok yüksek görülüyor. Sonuç olarak Bitcoin ve Lightning hem çevresel etkisi düşük hem de teknolojik olarak en sürdürülebilir finansal sistem olarak öne çıkıyor. Aday diyelim biz buna. Herkes kendi araştırmasını yaparak tabii ki de kendimiz karar verelim. Geleneksel sistemler ve altın tarihsel olarak önemli ama çevresel ve yapısal problemleri nedeniyle gelecekte zayıflayabilir. Gayrimenkul bazı yönlerden güçlü kalmaya devam edebilir. Ben bunu barınma olarak görüyorum ama yatırım olarak Yani işte az önceki Türkiye üzerine verdiğim 20 evi, 50 evi, 100 evi o yatırım için alanlar düşündürücü. Hem sürdürülebilirlik açısından hem de daha iyi alternatifleri varsa değerlendirme anlamında. Çevre dostu olmayan yapılaşma ile sürdürülebilirliği sınırlıdır. Toparlayacak olursak Bitcoin kaçınılmaz olarak bu sebeplerden dolayı yükselebileceği öngörülüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.